Selamünaleyküm, hayırlı işler, hayırlı bayramlar arkadaşlar. TOPTAŞ Kaz Çiftliği'nden selamlar. Akşam oldu. Bugünkü akşam hazırlığımız, akşam yemeği hazırlığımız hazır. Ee, kazlarımızı çağıracağız biraz sonra. Bir on dakika, on beş dakika sonra çağıracağız. Daha var erken ama bizim işimiz var. Bugün erken alacağız. O yüzden hazırlığımızı yaptık. Kazımızın içeride şu anda yarısı girdi içeri. Kazlarımız yarısı içeride. Şurada suyumuz hazır. Otomatik sulanıyor zaten. İkisinde sular var. Kenarlarda otlarını biçtik getirdik. Şimdi dışarıda yediler bütün gün ama akşamda sabaha kadar boş kalmasınlar. Full time enerji depolasınlar diye vitaminleri hazır. Suların içinde de vitaminleri var. İlaçları var. Çadırı komple doldurduk. Buraya da gagalasınlar diye birkaç tane dal koyduk. Dışarıda güneşli hava. iki saate kadar önce hava kararır. Daha erken. Ama biz hazırlığımızı erken yaptık. Bir saat sonra içeri alacağız. Şurada mastlarımızın otlarla haşır neşir oldukları zaman hepsinin keyfi yerinde. Sesleri çıkmıyor. Sular yerinde. Çadırımızın aydınlatması, elektriği, her şey var. Havandırma, sineklikleri yeni yaptık. Şöyle yakından göstereyim. Sansar mansar girmesin diye. Bu yeni yapıldı. Bundan sonra açıkta kalacak. Önce terleme yapıyordu, sıcak oluyordu. Bundan sonra inşallah güzel rahat edecekler. Burası büyük olan kısım. Şu ileride küçük civcivler koyduğumuz yer var. Orada da bir seksen yüz metrekare falan. Şimdi yeni gelecekler var. yedi yüz tane yeni gelecek. Bunlara ilave yapacağız. Burada üç yüz üç yüz elli tane civarında var. bin, bin altmış, bin yetmiş tane falan olacak. Toplam bin tane geçecek inşallah. Bunun içinden biz e, seneye olacak olan damızlıklarımızı seçeceğiz. Kalanları keseceğiz. bin taneyle işe başlayacağız inşallah. Burada bunlar da yemliklerimiz ters çevirdik. İçine giriyorlar, pisletiyorlar. Ters çevirdik bunları. Şimdi biraz bu bir saat falan şu otları yesinler. Zaten dışarıda diye otlanıyorlardı dışarıda, merada. Biz içeriye de koyduk. Bunlarla otlarla biraz karınlarını doyursunlar. En son katı yem diye civciv büyütme yemlerimizi vereceğiz. Büyük görünmelerine bakma, bunlar daha civciv. kırk günlüktü. kırk kırk beş gün arası. Değişiyor. Şöyle bakalım.
Gel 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 gel. Toplanın bakalım. Çağır arkadaşları, çağır gelsin hepsi. Hepsini çağırın. Bunlar sularını içiyorlar. Gelen gölgeye geliyor. Dışarısı sıcak tabi. Ağaçlarımız var ama ağaçlarımıza yine altına yatıyorlar. Aynen bu şekilde yatıp ağaçların alttaki otları yiyorlar. Belirli yerlere sularımızla sularını içiyorlar. Eğleniyor, gezip tozup geliyorlar. Keyifleri yerlerinde. Böyle hepsi. Sessiz sedasız. Uyuklama moduna geçtiler baksana. Karınlar doydu. İşte bunlar böyle rahat, huzurlu oldukları için üç kiloyu geçtiler. Daha kırk beş günlükler, kırk beş gün olmadı. Yani ben nazar değmesin diye söylüyorum ama daha kırk gün kırk gün olmayanlar var. Burası ufak. Bunlar yirmi yirmi beş günlük. Civciv. Bunlar ufaklar olan yerler. Bunlara yemlerini full veriyoruz. Tabi otları otları hazır. Hazır bunları değiştireceğim şimdi. Vallahi ot dayanmıyor buna. <laughs> Toplamda üç yüz elli civarı var burada. yedi yüz tane daha gelecek. bin elli oluyor. bin elli, bin altmış, bin yetmiş artık kaç gelirse. Suları hazır. İlaçlı suları. Vitaminli. Bunları değiştireceğiz. Oradalar. Bunlarla değiştireceğiz. Büyüklerin suları otomatik. Otomatik depodan geliyor. Şöyle buraya geliyor. Dışarıda da var. Dışarıya da gidiyor. Bunlar yemliklerimiz. Ters çevir, kirlenmesin diye ters çevirdik. Bir saat sonra hem hasıllarını vereceğiz. Hem de katı yemlerini vereceğiz. Civciv yemlerini. İnşallah bir hastalık, ölüm ölüm olmuyor. Son derece sağlıklılar. Bunlar da burada başlamışlar yemeğe. Keyifler yerinde. Çadırımız büyük, geniş. Bu çadır tabi gelenleri alacak mı? İnşallah alır. Sıkıntı olursa ilave çadır yapmamız lazım. Gerçi bunlar büyüdü. Bunlar dışarı sepetleriz. Yeni gelenler burada kalsın.
Otlar taze daha yeni yeni biçtik getirdik motorla. Çuvalları doldurup getirdik. Yer büyük, taşıması zor oluyor. Git gel zor oluyor. Bunlar zaten akşama kadar dışarıdalar. Sabahtan akşama kadar dışarıda yiyorlar. Bunu da bir değişiklik olsun diye. Çok otlar çok büyüdü. Bereketli yer. Maşallah çok fazla büyüyor. Ağaçların altı ağaçların hizasına yukarı kadar bir metre oldu. Hepsini söktük, şey kestik getirdik. Bugün böyle değişiklik oldu. Yoksa dışarıda yiyorlar. Buraya almıyoruz normalde. Ama burada full. Bak kalkmıyorlar, görüyor musun? Bak yanlardan geçiyorum, kalkmıyorlar. Niye? Keyiflerine kalkamıyor. Yemek, karınları doymuş. Şimdi ben buradan gidersem yatacaklar. Gel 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 gel. Toplan. Esas duruş. Gel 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 gel. Kalkın gezin biraz. Kalkın bakalım. Gezin. Gezin, acıkın gelin, yürü. Haydi. Maşallah maşallah. Arkadaşlar, TOPTAŞ KAZ Çiftliği hayırlı Ramazanlar diler. Cümleten selamünaleyküm. Ekim ayından itibaren civcivler için, kaz eti için, gerekirse çok fazla olursa yumurtalar için ön siparişler almaya devam edeceğiz. O yüzden bizi takip etmeye devam edin. Bizi izlemeye devam edin. Sağlıklı, huzurlu, kaliteli kaz eti, mast, Alman kazı istiyorsanız bizimle irtibata geçiniz. Cümleten selamünaleyküm. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Toplan. El sallayın bakalım. El sallayın. Beni yemeyin, beni yemeyin. Haydi. Selamünaleyküm arkadaşlar. Selam ve dua ile. Hayırlı akşamlar.